Günaydın. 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 Aşkım. Günaydın de. Günaydın. Herkese yeni bir videodan merhaba. Hepinize yepyeni bir gün. Selam. Gecelerim kalsın, gündüzlerim ol. Sana kırmızı çok yakışıyor. Her gece üzülmüşüm. Ay güzel. 2, 1. Mükemmel bir sabaha uyandım. Bugün 80'ler partisi var.
Özel formül bir gin punch hazırlayacağım.
Cin yok dediler. Oo, ben size dedim burası tezek kokuyor diye. Bu da şey, Amsterdam'ın en ücra köşelerini gezdiğimiz video olarak. Bunu da YouTube videomuza koyacak anladığım kadarıyla. Çok güzel çıkıyor Beyza.
You put a camera on me, you put a camera on her. Put a camera on her. Put on me. Good luck.
Apocuğumuz var bir tane de. Çok affedersin.
Çekil ya. Ama bayağı güzel bir yer bu arada.
Bence gayet güzel.
Yani at çiftlikleri. Tam bu mevsimde aslında tam baharlık bir yer yani.
Kesinlikle.
Coğrafya mı tartışıyorsunuz? Vlog mu çekiyorsunuz Allah aşkına ya?
Böyle celebrity olmaz. Oğlum bak çıkacaksak doğum günümde çıkalım, beni sinirlendirmesinler. Kalmış o doğum günüm 15 gün.
Kardeşim niye bizimle
Hayat arkadaşım Nutella olmuş durumda valla. Değişik bir şey. Birazdan beraber ıslak kek yapacağız. Hayatta en başarısız olduğu şey ne derseniz kesinlikle voleybol olabilir arkadaşlar. Ve lisede voleybol takımındaydım. Ne zaman gelseniz bizi burada bulabilirsiniz. O yüzden bizim yerimiz sadece burası. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi. Bak video açıldığında çok gergin oluyor, fark ettin mi? Geriliyor. Sus pus çıt pıt bir şey oluyor. Aynı çocukluğumuzda gibi oluyor.
Böyle yapmam lazım.
Oha! Telefon kilitlendi.
Ama deme. Bunu da çek. Çek bakayım. Şuna basacağım.
Ama video da şu an. Ve burası Kozmonot. Kozmonot'tayız.
Yine ben eğleniyorum. Duydunuz mu? Hep ben eğleniyorum.
Arkada kanalımızdan hepinize iyi geceler arkadaşlar. Az önce merhaba demiştik. Şimdi iyi gecelere doğru devam ediyoruz.
Çok şükür, bin şükür seni bana veren. Arda yapmış.
Ben yaptım bu arada bunu.
Yalana bak.
Abone olmak isterseniz abone olun. Ha, bitti bu kadar. Yani uzun lafın kısası. Teşekkürler.